Oğlum.
Hadi değişim yap abi.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben karşı.
Ne değişim yapalım oğlum? Ya değiştirebilsem neleri neleri değiştireceğim geçtiğim zamanlarda da yani öyle değişim değişim olmuyor. Ama yapayım sana değişim.
Olsun abi.
Bekle. Bir değişim yapayım mı?
Yap bakayım.
Yap abi.
Celat otuz altı ol abi.
Eyvah.
Al sana değişim.
<laughs> Aynen bu böyle değildi.
Nasıl öyle değildi?
Videoda farklıydı abi bu. Direkt giyiniyordun sen.
Şimdikinde ne var?
Sen şimdi giyinmedin abi, attın ya.
Tamam.
Elindeki.
Bak bir daha. Bu değil mi?
Tamam, bakıyorum. Evet.
Anladın mı? Al sana değişim.
Benim babamla amcam kardeşmiş.
Hiç
Ya ben anlamadım şimdi. Babamla ben kardeş miyiz?
Benim babamla amcam kardeşmiş.
Evet.
Konunun üzerine gidilmesi gerekiyor.
Bakın şimdi bir amcam var, bir de babam var.
Hı hı.
İkisi kardeş olursa ne oluyor?
Ayın olmuş oluyor.
Evet.
Kan bağı olmuş oluyor aralarında.
Akraba evliliği mi diyor?
Yani amca baba yarısıdır.
Beyin yok.
Birleştirici element.
Baba amca. Babamca.
aptal aptal konuşma artık ya. Oğlum bizi harbiden bu videoda vuracaklar bu arada. Onu ben öncelikle e, size söyleyeyim. Çünkü bu videoda herkes başka bir şey bekliyordu. Normalde bu videoda bütün saygıdeğer izleyicilerimiz dünkü olayı bekliyordu. Dolandırıcı olayını bekliyordu. Ama ve lakin Çin'den bize bir telefon geldi.
Peki abi sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Çin'den seni aramışlar ya.
E devamını getiriyordum. E söyle.
Hançin çonçun diye mi konuşuyorlar? Haçuan çuan çiyon çuan çiyon. Haçuan çuan çiyon çuan çiyon.
Oğlum sen iyi misin ya? Allah Allah. Dedi ki dur.
Tamam kardeşim.
O videoyu yükleme dedi. Çünkü sana daha güzel bir video gönderdik. Bunu hemen izleyicilere aktarman lazım hemen şu anda dedi. Ve bizler de arkadaşlar o videoyu sizlerle buluşturmak için buraya çıkmış bulunmaktayız diyorum. Hazırsanız başlayalım efendim. Nasıl ama cümle?
Çok iyisin, çok iyi, çok iyi.
Yakışıklı bir cümleydi.
Allah çok iyi.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bak ben bir şey söyleyeceğim. Bu gözlüğü takınca ses kasmam mı azalıyor? Ben anlamadım.
Ses kasma mı?
Gözlük takan var mı? Ses azalıyor sanki gözlüğü takınca.
Evet, ben takıyorum abi.
Bu mudur?
Ha, gözünle mi duyuyorsun?
Değildir.
Sen geri zekalısın. Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşıda var için yepyeni Microsoft Psycho bir patron videosuyla siz güzel izleyeceğin karşısına bomba gibi bir haberlerimizle tekrardan an itibariyle. Ne anlatıyorum lan ben?
Oğlum neye gülüyorsun?
Nasılsın? İyi misin? Keyfin yerinde. Ben iyi değilim.
İyiyim abi.
Ana ben mental yani
on dört gün uyumadım, beyinde kalıcı hasar var. Ağır şizofreni.
her neyse her neyse boş yapmayalım diyorum efendim. Hepiniz tekrardan videoya hoş geldiniz deyip hemen hızlı bir şekilde ekrandan değiştirelim. Karşınızda gördüğünüz gibi Çin'den gelen, bakın Çin'den geleni bırakalım. Enes Batur çatır çutur abim diyordum biliyorsunuz ki. Enes Batur çatır çutur abimin arabası. Batur arabası, anladın mı?
Kral
Oha.
Enes Batur.
Aynen öyle.
Batur.
E bir de e bir de araba da mor.
Enes Batur.
Hani S iki G anladın mı? Bize de güzel bir kıyak. Şimdi konuşmuş demiş ki kardeşim al.
S C mi geliyor?
Al donumu da. Donumu da vereceğim al. Her neyse şöyle size ekranları değiştireceğim çünkü bunun sesini gerçekten duymanız lazım. Oyunumuza on numara beş yıldız Çin'den direkt gelecek arabalarımız gelecek önümüzdeki zamanlarda. Bir tanesi hemen burada ekranda gördüğünüz. Bak gelişi bir kez. Gelişi bir kez. Bu sedan, dörtlü bir sedan araç. Bu bin yazısı ne? Bunu bir bilen var mı?
Bin popülerlik.
Popülerlik olma ihtimali nedir?
Aptal mısınız? Arabaya alan popülerlik mi? Nasıl yani? Burada bir binlik bir olay var. Ne olduğunu anlamadım. Popülerlik işareti ama o konuyu çok fazla çözemedim efendim ama her neyse. Bir tane araçımız bu şekilde tek kapı lan bu. Şey, bu hangi araç?
Abi şey bu. Kup kup kup.
Ha, bu kup mu?
Ne
Yani borusuna kadar ne gerek var?
Ay.
Bu ne be?
Yalnız
Abi çok iyi değil mi rengi?
Bu ne oğlum, renk.
bu araba
Rengi çok iyiymiş.
O ne lan?
Mor da iyi. Bu da.
bu araba gerçeğinden daha güzel duruyor burada hocam.
Harbi bu Bat Batur hangi arabası ya bu? Oğlum böyle bir araba var mı lan? He, Bentley. Aa, cahilsiniz siz. Cahil, cahil.
Bentley oğlum bu.
Bentley oğlum.
Bentley la abi.
Bentley dostum. Bugatti diyor gerizekalı. Bentley, Bentley, Bentley işbirliğinden geliyormuş. Bu arada Bentley harbiden böyle güzel arabalar var ya. Çok pahalı ama ya Bentley. Vallahi alınmaz. Oo, güzel.
Bu ne lan dayı? Bu Mirado mu?
Bak bu Bentley, Bentley'in bu gözleri zaten. Bu da bayağı iyiymiş. Bu da bayağı iyiymiş. Evet evet bu Mirado'cuk oluyor. Çok iyi.
Abi Mirado ama kapısı yok arkada.
Nasıl kapısı yok? Tek kapılı zaten Mirado. Dört kapı. Ama arkaya koltuk, hani bu arabalar şey ya, arkaya atlanabiliyor ya. He, harbi nasıl olacak mantıklı? Fighter içinde ön koltuğu öne çekeceğiz, arkaya mı atlayacağız? Garip bir mevduat, garip mevduat. Güzel güzel, bu da iyiymiş. Mavi rengi de güzelmiş lan.
Oo mavi değil. Abi morumsu var bak.
Bütün renkler, bütün renkler güzel.
Abi
Evet, bunlara benim mor geçiş var. Efendim.
oyundaki Mirado'da zaten tek kapı değil mi? Dörtteki şey sıkıntı.
Abicim bu konjur mal işte, boşver. Çok bunu kurcalamayalım.
He tamam abi, özür dilerim.
Çok bunu kurcalamayalım. Mavisi de bu arada fazlasıyla iyiymiş. Bu arada beğenenler an itibariyle videoyu da beğenmiş bulunmakta diyorum hocam. Beğenmeyi unutmayalım lütfen. Beğeneceklerimiz önemli diyorum. Gayet iyi bu arada. dört tane, şu an dört tane arabası. Zaten üstte hangi... What?
Abi arkası çok değişik değil mi?
Oğlum siz salak mısınız?
Ay yukarıda niye öyle?
Üstteki arabaya bak.
Yeni araba mı?
Abi üstü bin dokuz yüz elli model bir tane araba gelmiş herhalde.
Oğlum yeni yeni araba.
Aa birinci şeymiş.
Evet, birincisi birincisi McLaren.
Ben de
Birincisi McLaren. E bu ne?
Bence Mustang'in görünümü bozulmuş onun.
Abi dur bakayım mı?
Hayır hayır, yeni araba geliyor demek. Yeni araba geliyor demek. Vafon oluyor mu öyle bir şey?
O sağ üstü ben de fark etmedim bu arada. Sen fark ettin.
Güzel güzel. Yani çok böyle beni tavladı mı? Yok, tavlamadı. Dört kapılık gene üstü kapalı Uazcığımız gene Bentley'in güzel kasalarından ama ya bu geçtiğimiz arabalarda Bugatti'nin de galiba siyah arabasının işte bunun rengi değişmiş. Bir de öndeki gözler değişmiş. Çok da böyle büyük bir değişiklik olduğunu düşünmüyorum ama sürüş olayına bakmak lazım diye düşünüyorum. Böyle o, o ne lan?
O ne lan?
Bir dakika, o garip renk ne?
Oğlum Kaja senin rengin lan.
Bu nasıl bir... Bu rainbow ne alaka bu rainbow? Oo, turbo ile beraber. Tamam, turbo özelliği olan araba da sürülmez ya bu. Böyle araba mı var am? Yani ne bileyim, mantıksız. Ha bak, sadece şuradaki renk olsa okey diyeceğim. Şu var ya, gökyüzü gece. Şu var ya, bütün arabayı böyle yapsalar mükemmel olurmuş.
Oo.
Niye böyle bokunu çıkarmışlar?
İhtişamlı olur.
Evet evet evet. Ya aynısı hatırlıyorsanız ki Lamborghini'nin benim geri sürdüğüm McLaren'da var. Ali anlıyorsun ama bunda gereksiz olmuş. Gereksiz olmuş. Aa bak, bu da bu da sedana geldi. Bu araba da sedana gelmiş.
Oo.
Rengi güzel bu arada. Maybach tarzı. Gayet güzel bir araba olmuş. Bu da bu da gayet güzel arabalarımızdan bir tanesi diyorum hocam. İyidir. on numara beş yıldız. Renk olarak, kullanış olarak bayağı da yer tutar diye düşünüyorum. Bir ooo bir dakika bir dakika dostum, bu ne?
Oo.
Bunu alırım. Sedanda zaten yok ama harbiden şu mor rengi de her yerde olmasın bu hocam. Bu piçler yedi yüze mi açıyor bu kutuyu? Bak yüz üç bin parası var.
Yok abi, bu öyle gözüküyor.
Ha.
yedi yüz üç dostum.
Bak bu Çinliler de çok çok şey böyle ya. Çok güzel, rahat bir şekilde açabiliyorlar bu arada, anladın mı? Böyle garip garip mevzuatları var, anlamadım. Ya şu bin, bak bunda da şöyle şurada görüyorsanız bin iki yüz yazıyor. Demeyecek ki bin muhabbeti, burada da bin iki yüz yazıyor. Acaba neyden dolayı? Bir olay mıdır? Farklı bir şey mi gelecek? Hiç fikrim yok diyorum. Bu arabayı da geçelim. Başka bir şey var mı? Oo bu ne be?
O, o yok mu zaten?
O ne lan?
Bu Bugatti'nin Bugatti işte bu.
Aa işte Bugatti dostum.
E, bu var.
Bu var. Bir daha mı geliyor bu? Ama bu rengi var mıydı?
Abi bu rengi
Vardı bu rengi.
Bu rengi var.
vardı bu arada.
Bu,
Hmm.
Va- vardı bu arada.
bu belki yanlışlıkla da gözükmüş olabilir, emin değilim.
Yan, yanlışlıkla da böyle bir araba gözükmüş o. Yani toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz araba değil mi? Yanlış hesaplamadım.
Doğru dostum.
Toplamda sekiz tane araba gelecek. Hatta iki tane de büyük ihtimalle bu, bu neyse bu son dakika o gelecek ama onu bir yana geçelim. Şu an bir ekstra bir olaycığımız var. Karşınızda Transformers'a yaptıkları, yapacakları P U B G Mobile'ın yeni bir işbirliği var arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yani herhalde önümüzdeki zamanda Mecha çağı dediğimiz bir olaycık olacak. Sesini kısalım. Ya önümüzdeki günlerde de Mecha çağı dediğimiz, yani robotların gene muhabbeti olacak. Zaten şu anda gene hemen hemen bu robot mobot sistemleri var. Bunun öncüsüydü büyük ihtimalle. Önümüzdeki zamanda dediğim gibi Transformers'ın işbirliğinde gelişecek bir P U B G Mobile yeni modcumuz olacak. Yani bu mod, yeni mod bu şekilde olur diye düşünüyorum herhalde. Büyük ihtimalle Arcane misali bir yer olur. Orada savaşılır. Bu robotlar oluruz biz. Orada savaşırız. Öyle düşünüyorum. Yoksa bunları kullanabileceğimiz çok farklı, mantıklı bir yeri yok. Waffle var mı fikrin?
Yani yeni modla alakalı olabilir, emin değilim.
Yeni modla alakalıdır mantıken. Neyle olacak? Ha, sadece
Yani
Kıyafet gelirse kimse giymez ki.
kutu olarak mı getirirler diyorsun?
setleri de böyle karakter şekil tarzı olabilir.
Baba yani tamam, bu setler gelsin hangi maymun bu set? Gerçi biz giyeriz büyük ihtimalle. Kim giyer baba bunları? Mermi geçirmiyor desin.
Sağdakini Mami abiye giydiririz.
Bunu. Bu maymun zaten.
He, Mami abi giymez.
Buna ara girmiş. Maymun King bu anasını satayım. Böyle bir işbirliği var. Ben mod diye düşünüyorum ama e, dediği gibi Waffle'ın da kıyafet e, olarak, set olarak da gelebilir ama Rise of the Beasts. Yani harbiden orijinal telifli geliyor ama e, mod olarak mı geliyordur?
Hmm.
Bilemem.
Bilemiyorum Altan, bilemiyorum.
Bilemem, bilemem, bilemem. Ya mod olarak gidiyor olabilir. Ya şuradaki olay bana sanki o vibe'ı verdi. Böyle kendisini taratıyorsun. Hop mekalar, robotların olduğu bir alana giriyorsun. Orada fight diyorsun, anladın mı? Sarar yani. Güzel sarar. Güzel sarar. on numara beş yıldız dediğim gibi olaylardan bir tanesi böyle böyle bunların bir size haberciliğini vermek istedim. Dün de zaten adam akıllı oyun oynamamıştık. Çok fazla lafı uzatmadan sizler güzel beğeneceklerinizi atarken bizler de hızlıca o zaman bir klasik maçımıza girelim diyelim. Mutlu maçımıza girelim. O diğer videoda yarın gelecek. Bilgi dahilinde olsun eğer acil bir şey çıkmazsa. Öpüyorum hepinizi. Hızlıca maça geçelim. Let's go. Bu kim lan? House Yuki Y T bir de Kıbrıs bayrağını konmuş. House Yuki Y T.
Aha.
Yok ki böyle birisi yok. Lan! Hey! House Yuki. House Yuki. Cyprus, Cyprus. Bro. Ben size R P açtım. Yani her oyuna girdiğinizde şuradan R P vererek sizler de birer YouTuber olabilir. Neyse devam edelim.
Neyse. Ee...
Abicim bir elin sesi var, iki elin sesi var, üç elin geli var, dört elin ebesi var.
Bacağı.
Girelim. Arkadaşlar hızlı bir şekilde hemen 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 tatlı bir silahçımızı e, bulabilir miyiz hocam lütfen?
Sol sol.
Şuradan şuradan böyle tepeden bana bir tane D P. Ne o ne o ne o? D P vallahi D P. Ulan bir dakika.
Havada vurdu iki kişi.
Keşke başka bir şey isteseydim.
Bir dakika. Bakıyorum. Bir dakika, ben etrafı kesiyorum şu an. Algılamaya çalışıyorum. Algılayamıyorum. Ne oluyor? Orada bir adam daha var. O bombayı bir daha çekme. Nerede?
Merdivende, merdivende.
Aldık.
Çıktı.
Yürü. Nerede?
Öldü abi, öldü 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 öldü.
Gitsin bu. Bakıyorum. Şuraya bir tane bomba.
Güzel güzel güzel.
Hemen hızlı. Bum. Patla. Hemen hemen hemen.
Oynadık mı abi buraya?
Nereye nereye nereye? Patladı bak. Hop kill geldi. Kill gel.
Aa, canı bir. Yedi bomba ya.
Nasıl canı bir?
Öldü lan.
Adam ölü zaten. Nasıl ayakta onu anlamadım ben. Ne yapıyor bu? Tamam gitti, o bomba çekmişti çünkü bize.
Bas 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 bas.
Bir daha bak.
Oynadım önden.
Ya diğer kill benim kafamı karıştırdı. Daha! Ya arkadan gördünüz doh bir gülüşe <laughs> yaptı. O benim psikolojim bozu.
Ay. Tabii efendim. Yine vurma.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Bana oynuyor, bana oynuyor, bana oynuyor.
Bum patladı. Yürü. Atla. Bravo, patladı patladı patladı.
Korkuyorum rahat ol.
Oo.
Aa.
Oo. İki tarafta oynayacağım.
Abi o iki.
Hayır şuna vur.
Onu vurdum, önüm var.
Bekle.
Tam orayı.
Ne oluyor? Vurdunuz mu orayı?
Burayı temizledik, burayı temizledik abi.
Go.
Şurada biri var abi.
Evet, o ne yapıyor?
İşaretimde.
Ne yapıyor? Var versene bana şu D B S'i ya.
Bir tarafı mı arkadaşlar?
Oğlum solda da adam var. Nasıl çattı?
Bayıldı.
Hakan saplar mı? Tövbe estağfurullah. Hakan yavaş.
Ay bugün Arife'yim.
Nerede?
Sağ odada, küçük odada.
Bir daha yapma.
İlersin abi.
Bir daha yap, böyle pikler atma bana. Öyle pikler atma bana. D B S'i biz kullanmayı iyi biliriz kardeşim. Daha içeride adam var.
Kılıç lazım mı abi?
Var kardeşim kılıç ya. Kılıcınız keskin olsun.
Kılıç olmayan var mı?
Kılıcınız keskin olsun çocuklar. Bana sadece bir A varsa yoksa canlı.
Aa.
Oğlum Hakan Yavaş lootlarını bir de yere atmış.
Abi.
Manyak mı bu? Aha ileride fight diyorlar, ileride fight diyorlar.
Oo.
Bunlar o zaman farklı adamlar.
Baba çok tehlikeli gidiyor ama oraya. Babanın tehlikeli gidişini herkes fark ettiği düşünüyorum.
İnanılmaz bir şey.
İzleyiciler.
İşte bu.
Daha beni fark etmedi.
Ses kasıyorum. Bakıyorum. Bu alt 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 alt.
Burası burası evet.
Benim altım.
Hayır mı?
Bomba attım altına.
Benim altım, benim altım.
Tamam geldim abi. İyi.
Tamam önden Sasuke abi. Oo oyna.
Diğer nerede?
Sağda sağda. Canı yok, aldın abi.
Lan. Oğlum siz beni blokluyorsunuz.
Oo.
Nasıl oluyor bu iş ya?
Ben öyle bir şey yapmadım abi.
Kara gümrük.
Kara gümrük yanıyor. Ne alaka lan kara gümrük? Bu arada tatlı bir başlangıç yaptık saygıdeğer güzel izleyiciler. Bu arabanın giriş şerefini mi bilmiyorum. Arabaları güzel ama. Sasuke görmedi değil mi arabaları? Kudur.
Ne?
Hangi araba geliyor tahmin et.
Sasuke ben bir info vereyim.
Vallahi görmedim abi.
Mesela senin en çok sevdiğin araba. İpucu vereyim.
Ee, buggy. Bir de
Nasıl yani?
Hayır, gerçekteki bir araba.
ha marka olarak.
Gerçek marka olarak evet.
Ne bileyim abi.
Oo abi gerçek adam var. O vuruyor.
Doh mu?
Yok abi gerçek.
Mercedes, Audi, B M W.
Mercedes Audi mi? Onlar onlar gelse çok sevinirsin değil mi?
Vallahi güzel olur. Niye? Onlar mı geliyor?
Hayır, onlar gelmiyor. Onlar gelmiyor, onlar gelmiyor.
Yo. Tabii kardeşim gözünü.
Evet, o senin o çok beğendiklerin gelmiyor.
Ee, Porsche.
Gelse iyi olur değil mi?
Güzel olur.
O da gelmiyor.
<laughs> Ne geliyor? Gelmedi mi bir şey beni kandırıyor yani.
Hiçbir şey.
Yok, geliyor. Yemin ederim ki geliyor.
Biz niye
Yani tahmin et.
Sen en çok sevdin.
En çok sevdiğin.
araba geliyor yani. Hangisine geliyor?
Allah Allah.
Hangi arabaya geliyor?
Hatta bak abin iki gün önce açmıştı fotoğrafını.
B M W?
Gelse çok iyi olur değil mi?
Evet.
Ha, o da gelmiyor.
Abi ne alaka? Ay, ay, bir saniye, hangi arabaya geliyor? Oyundaki hangi arabaya geliyor? Hangi?
Hepsine.
Hep dört tane.
Hangi ne?
Dört, dört arabaya da geliyor. Buggy'ye bile geliyor.
Oğlum ne getiriyor lan bunlar? Ne geliyor abi peki?
Hangi hangi araba olsa hoşuna giderdi?
Hepsi güzel abi ya. Bilmiyorum ki.
Ben çok büyük bir info veriyorum.
Neyse neyse boş ver ya, boş ver, söyleme söyleme.
Dört tekerlekli.
Ne? Ne?
Evet, dört tekerlekli.
<laughs> Ya salak mısın?
Rengi kırmızı, mavi.
Rengini sormuyoruz ki.
E
Evet tabii.
Ne olarak?
bu niye açılmadı?
Direksiyonu.
Bu bina niye açılmadı?
Bunu açıyoruz ya.
Dört dört dört.
Boş yapma kardeşim. Abi harbi söyleyin vallahi bak.
Tamam.
Hangisi yakın? Nasıl nasıl marka mesela?
Bak havada uçuyorum.
Dışarıda görüyorum onu.
Havada uçuyorum.
Vallahi sıkıldım. B ile başlıyor Sasuke.
Ya.
Chevrolet.
Evet. Ne?
Chevrolet. Var ya.
Bir B ile başlıyor. Chevrolet.
Evet. B ile başlamıyor.
Bir şeyler ters değil mi sence? Chevrolet B ile mi başlıyor?
Hayır, B ile başlamıyor. Şey dedim. Chevrolet.
Tamam ben B ile dedim.
Ve biz B ile dedik.
Şey, Chevrolet. Niye?
Nasıl niye?
Çünkü B ile <laughs> başlıyor.
Çünkü B ile başlıyor.
Gelince öğrenirim abi.
Hayır o da değil.
Öğrenmek istemiyorum şu an. D B S alacaksınız mı?
Öğrenmek istemiyor musun şu an harbiden? Merak etmedin mi hiç?
Ya söyleseniz.
Hiç merak etmedin mi?
Ettim de söylemiyorsunuz ki.
Hiç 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 böyle hiç gram merak etmedin mi?
Vallahi ettim abi. Ettim ettim.
Ettin mi? E tamam, söylemeyeceğiz. Gidelim.
<laughs> Ne vallahi ta etmedim hiç merak.
Tamam yine de söylemeyeceğiz etmenizi.
E videodan izlerim ki.
Mesela mesela ne gelse çok hoşuna giderdi.
T-Rex.
O geldi, bindik ona. Harbi o da ne güzel moddu anasını satayım ya.
O mod son oyunda oynadı.
Alıyorduk. Vallahi.
Ben Tesla mı geliyor acaba?
Nasıl ya? Tesla zaten geldi kanka.
Es.
Sen kafan mı güzel senin?
Tekrar abi tekrar gel.
B ile başlıyor diyoruz sana.
Ben sana verdim.
Sen inatla
B ile başlıyor.
Ha B ile mi başlıyor?
inatla B ile başlıyor diyoruz. Chevrolet, Chevrolet diyorsun.
B M W ise
B B M gelse çok iyi olurdu değil mi?
Audi oğlum, Audi.
Bana o gazla söylemen lazım.
B M W.
Evet. Gelse çok güzel olurdu.
Abi B M W gelse çok güzel olurdu.
Ama gelmiyor.
E hangisi abi bu?
Audi.
Baudi diye bir markam var aptal.
<laughs> Davut ne lan? Neyse ben artık uzatmayacağım çok. Söylüyorum.
Ne geliyor abi?
Ee, D sekiz geliyor.
H geliyor. B ile başlamıyor muydu?
Evet B sekiz işte. School boşta.
Evet.
İki tane.
Aha.
Oğlum, oğlum.
Aha.
Tepe mi? Neresi?
Yok abi şey.
Yo, Tokyo.
Sol Toki büyük Toki.
Direkt merdivenleri moli atsana da bir.
Çatıya çıkak mı hemen?
Hemen merdivenleri moli. Önce merdivenleri moli attım.
Baba baba. Lan mol, mol attım girme girme mol attım girme.
At abi at abi at abi.
Oo hepsi o Victor. Hepsi Victor yanıyor. Ölmek üzereler.
Aa onlar falan iki takım var, iki takım var.
Gitti mi? Oo.
Aa S U G.
Abi bizden bunlar lan.
Lan bunlar bizden.
<laughs> Abi hepsi bir.
S U G aldım. Bütün odalara şey attım abi.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan? Lan ne yapıyorsunuz manyaklar?
Lan biri kahrından öldü.
Barış abi. Barış abi sen misin Barış abi?
Abicim Victor Reisçilik mi yapıyordunuz? Victor Reis. Öldü lan. Ay sizin.
Kahrından öldü.
Adamlar.
Ama güzel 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 kol verdim size. Acil tahliyeleri var. Bunlar harbi Victor ha. Herhangi bir sıkıntı çıkarsa bir anda böyle şey yapsınlar diye, bulaşsınlar diye gelmişler.
Bak.
Sadece tahliye birisi al alacağım. Tabi bu arabayı bunu bu arabayı buna çevirdim söylemeyeceğim kanka.
Abi bak. Söyleme abi.
<laughs> Ben değiştireyim değiştireyim.
Vallahi söyleme.
Niye?
Abi söylersen atlarım şuradan.
Al tamam istiyor al. Hadi gidelim.
Ha, S iki G tabii ki.
Tamam hadi söyleyin hadi gidelim vallahi bak. Adam adam vuralım abi.
Eee, kankaca sen söylerdi artık. Evet.
İlk harfi B saz.
<laughs> Senin Baudi yazıyor halimden ya.
Kankacım harbiden arabanın baş harfi B ile başlıyor. Markanın ismi. B M değilse nedir?
Bursa'nın B.
Bugatti. Yok Bugatti gelmiş sen.
Yo abi nasıl bildin lan?
O da değil. O da değil, o da değil, o da değil.
Lan!
Anla burada.
Ne oluyor bize? Kim nerede sıktı bu arada?
Üçlü üçlü üçlü.
Mavi.
Mavi.
Yakında var.
Karşıda var. Ne yapıyor oğlum bunlar?
O ne lan? Ne yapıyor onlar? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Sakin, sakin, sakinleş, sakinleş. Nerede sıkıyor?
Yani seni.
Mavi bina abi sol taraf.
Üç katlı mavi bak. Ben açıldım vur abi. Bak çek bana bak çek. Bana bak çek.
Açım yok. Soldan başka birisi sıktı bana.
Zıplıyor zıplıyor.
Ben niye göremiyorum? Arabaya bindi.
Aha araba bindi.
Aa arabaya bindi.
Arabaya bindi.
Ha kaçıyor.
Ne yapıyorsun? Ben niye izledim onu? Bak delireceğim.
Abi çocuk zıpladı zıpladı kaçtı biliyor musun?
Bak abi söyleme. Yemin ederim.
Belki biz arabaya gelmiştik.
Vallahi.
Sasuke.
Abi el alışkanlığı mı?
Baba. Oğlum adamlar zaten keriz gibi çok açık. Niye böyle direkt darmadağın etti? Ben ta çıkana kadar bitti oğlum fight. Git git sağdaki adamın peşine gitsene.
kırk adam kırk.
O adam, o adam, o adam şuraya gitti adam kaldırmaya.
Biz onun peşine gideceğimize başka yere. Emin misin abi?
Evet. Var mı iddia?
Yok te tepeden altta da var.
Biz bunları vurduk.
Aha.
Aha.
Aa önümüzde önümüzde evde evde
O ne?
Burası var.
evde. İki.
Ama bunlar kalabalık.
Yok.
Bu zıplıyor galiba.
Alttaki zıplamıyor ama.
Ne yapıyor? Hadi al bunu git buradan. Hadi al bunu git.
Git al bunu, git bunu. Hadi al bunu git. Arkadaşını al. Kardeşim Türk müsün?
Vallahi abi.
Kimsin sen? Türk müsün? Tamam al tarihi.
Speak Turkish.
Ver bana silahını. Loot'unu at, loot'unu. Loot'unu at yere. At loot'unu yere. Beni tarihi. Hocam. Loot'unu at yere. At loot'unu yere. At aslanım. At. O ne lan? O hocam bize beraber binebiliyoruz mu buna?
Bence yoktur ama deneyelim.
Onlar bir taksın önce. Bırak takın bakayım siz. Nasıl yani?
Abi ben kaldım.
Kaca bırak o adam da gelsin.
Abi iptal et, iptal et, iptal et, iptal et.
Kendinize iyi bakın.
Bayalım mı? Vuralım mı abi sosa?
Hayır.
<laughs> Niye?
Ne bileyim ben niye vurun?
Abi baysam ne olur?
Abi bize lan.
Kendinize iyi bakın. Oğlum adamlar gitti lan.
O yok oldu.
Vallahi gittiler la.
Havada da vuramıyoruz.
Harbi la.
Kardeşim milleti milleti ya işte hani uzaya yolluyoruz misali. Tepede dur. Ne yapıyorsun lan manyak?
Oha oyun gel abi.
Garip garip garipsel bir pozisyon, garipsel bir pozisyon. Biz onları istikbal göklerdedir diye atamızın bir lafı vardı, onu yaptık. Şu kardeşim.
Ellerine sağlık abi.
Marked a location.
Hemen o aşağıdaki drop'un oraya git aslan. Bu arada kalabalık. Oyun çok kalabalık.
Ha, bu finish yemiş.
Kalabalıkla ilgili hemen bir espri. Aa bu araba o bize kaçan.
Marked a location.
Oğlum adamlar gitti ya.
Ne?
Onlar oraya böyle niye orada bıraksın mantıken?
Şimdi harbi şey abi ne geliyor?
Aldım şu silahı ya. Bir dakika. Sen halen daha orada mısın be evladım?
Hadi ne söyleyin devam edelim.
Ne geliyor olabilir? Ne geliyor olabilir? Oğlum ne var ne var? En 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 pahalısı.
Bugatti?
Onun daha bir pahalısı var.
İmkansız.
Var.
Pagani yok.
Bak hani.
Pagani ha. Sen sıçtın artık
<laughs>
Ha.
kanka. Bentley geliyor kardeşim, Bentley.
Ha Bentley doğru bak aklımdaydı vallahi bak abi.
Bayağı aklımdaydı kanka
Bentley değil.
Ya
Pagani.
Yemin ederim.
biraz daha sonra bankayı değiştireceğim
Nereye Pagani?
Bentley, Bentley yakın ama bak Bentley Pagani yani.
sandım ben, biliyor musun?
Bentley.
Bentley'e Pagani bayağı yakın kanka, evet. Ben de.
Ya hani en sevdiğim arabaydı? Niye abi? Ne alaka yani şimdi?
Oğlum işte sana orada fake verdik. Nereye gidiyor bu? Hop. Hadi be. Lan
Çok iyi.
Aa.
Allah sizin belanızı vermesin.
Bu benim yaktığım çocuk.
Ya kardeşim, kardeşim.
Çok Barış abi.
Efendim bebeğim.
What?
Abi abi.
Abi ben senin hayranınım.
Oo sen bize mi sıktın?
Ben de senin hayranım, ben de senin hayranım canım. Kusura bakma seni vurduk. İdare et. Öpüyorum seni. Allah'a emanet ol. Sakın ama sakın kendini üzme, tamam mı dostum?
Abi Kaja yerine bence çocuk gelsin bize.
Tamam abi.
Lan git.
Aynen bence de Kacaye'nin çocuk gelsin bize.
Ben gidiyorum ya.
Gel seninle bir, sana bir tur attıracağız. Gel gel.
Hadi gidelim.
İyi misin evlat? Seni hastaneye yetiştireyim mi?
Abi benim arkadaşlarım var.
Nerede arkadaşların? Söyle acele. Yetiştireyim onları seni.
Hı hı.
Araba geliyor dörtlü.
Abi Poçinki, Poçinki'nin oradalar dümdüz.
Araba. Abi dörtlü.
Lan!
yedi.
Ule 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 ne yaptınız siz?
Çok iyisiniz. O çekimi. Dur. Evlat. Evlat bekle. Rıza. Mesut.
Abi
Dayan.
Aa bana sıkıyorlar.
biraz sağa dön, biraz sağa dön,
Can't please help
Ne?
karşındaki adam.
me.
Neredeler? Neredeler? Söyle.
Çünkü o, o bizim, o bizim.
E, sağda.
Abi kalabalık abi.
Lan oğlum onlar onlarmış. Lan niye adamınızı vurdunuz adamınız elimizdeyken? Niye? Aa! Arabaya bindi kaçıyor bak bak.
Gel araba, arabaya gelin, arabaya gelin, arabaya.
Ananı avradını düşeceğim düşeceğim düşeceğim.
Kanı.
Bambaşka bir şehir var.
Onu alma.
Abi bin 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 bin.
Arka sokaklarda.
Benim benim çıldırıyor araba benim. Sağımızda. Vur baba vur.
Vurdum.
Lan A M yedi sandım ha.
A V M'yi demeyecek arabadakini yedirdim, sen fark etmedin bile. Orada sürücüye vurdum.
Abi ne bileyim bir anda yok oldu.
Demek araba o yüzden yavaşladı, ileri durdu. Aferin ama o soğukkanlılığınızı sevdim.
Helal olsun. Thank you.
Normalde o çıldırıyordunuz, gerek yok.
<laughs> Allah nasıl?
Abi yok ya abi.
Ulan yani narkozu biz size getirmeye çalıştık.
Yardım et.
Bunlar niye narkozu vurdu ben onu anlamadım. Nerede?
Aa jip gidiyor, jip gidiyor.
Önümüz geldi.
Hani?
Biri zıplıyor, biri jip.
Zıplıyor.
Yo araba araba farklı. Bu ne yapıyor? Yani zıplıyordu bu ya- ay yalancı.
Yabancı.
Ya.
Aldın abi onu. Korkut onun gözüne.
Bu kim ya?
Morocco abi.
O. Ben D B S sesi gelmedi.
Nasıl yani?
Bir D B S sesene bir de.
Hop hop tepe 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 tepe.
Koruyorum.
Dönüp vuracaksın.
Ama ben korudum.
Birden fazlalar.
Yalan.
Ben.
Evet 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 evet. Önümde bak kaldırmaya çalışıyor. Ne yapıyor bu?
O ne? O ne?
Canı yok.
Abi makro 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 makro.
Hile hile kardeşim ama Bitiremez ben bakıyorum.
Beni bitirmiyor oynayacak o. Taşta.
Bekle.
Çocuk makro.
Oo çok iyi vurdum.
Orada adam var, adamını kaldırıyor kanka, onu vurmanız lazım hep siste.
Aa bana molotof attı bitirmek için.
Canı yok. Kayanın bir canı var. Kayanın bir canı var.
Bana gelsene.
Kayayı vurdum.
Abi.
Tamam.
Barış abi.
Nerede o adamlar lan? Onun için neydi?
Gel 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 vurdum birini vurdum oradan gel abi.
Bir can basayım. Aman mermiyi lootlayayım. Direkt sisir içine gir kanka.
Burada
Thank you.
Yere yatıyor baba.
burada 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 burada.
Siz manyaksınız kanka.
Tamam.
Siz delirmişsiniz oğlum. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Niye bütün fightlar burada durdu şu an? dört araba, dört fight.
Anlamadım. Daha da var. Daha da yirmi dört adam var. Alana bak. Alana bak, yirmi dört adam var.
Harbi oyun oyun sıkıntı, oyun sıkıntı bu arada söyleyeyim. Paramız ne kadar var? Bende altı para var. Nasıl altı para var onu anlamadım.
Bende kırk üç var abi.
E böyle Poçiki'ye girersek ölürüz büyük ihtimalle, ben size söyleyeyim de.
Sen rahat ol abi. Elimde kılıç var. dört para.
Bunların parasını alacağım ben. on iki param var. Gerek yok ya. Free gancık alabiliyor musunuz?
Adam var galiba.
Free gancık alabiliyor musunuz?
Alamıyoruz. Ben yelek alıyorum alamıyorsak.
Nerede olabilirler?
Ölmüş demek kafa gözü.
Hemen bulayım abi hemen.
Garajda araba var galiba.
Bu arada çok kişi var he. Ay, kişi çok.
Evet evet. Garaja baksana. Garaja bak. Garajda araba çıkmış. Tepe. Bu duruma gidebilir miyiz? Kaskele çekelim.
Geldiğimiz yer Sasuke.
Oraya adam da inebilir.
Ne?
Geldiğimiz yerde bak. Sol sol sol.
Önce tepeyi kontrol et. Önce tepeyi kontrol et. Şura şura şura.
Marked a
Oğlum bu yirmi dört ki imkansız. Neredesiniz?
Alt kasıyor.
Harbiden ha.
Alt kastı.
Aa.
Tamam bir saniye.
Taşta da.
Aa dur orada.
Kalabalık.
Tam biri gitti. Yere yattı, yerde yatıyor, vur onu. İki gitti.
De diğer grup var orada.
Gel abi o zaman, gel abi.
Gördüm.
Bunlar kim zıplıyor? Bağ vuralım artık.
Ha bu tahliye.
Tahliyeciler bunlar. Bunları salsam ne yapıyor manyaklara bak. Gördüm. Düz
Bekle.
Abi onu A V M atsana lan.
git vururum. Tamam go.
Sasuke durursa
Çok güzel.
Oo, adamsın.
Go.
Abi
sağımız da var ayrı.
Çok iyi, çok iyi.
Tam araba var orada.
Daha da var.
Barış abinin burada yerde bir araba daha var.
Direkt önümüze bize ondan sonra sağa bakarız. Yürü. Bekle.
Çok iyisin.
Tamam diğer tepe, diğer tepe, diğer tepe.
Arkamız olmasın, dikkat edin.
Arka var.
Döndüm sana. Aldım elinden kılıcı.
Arkan nerede?
ağaçta.
Bayıldı biri.
Bir daha olabilir. Evet var.
Orayı fokuslansanız da ben bu tarafa fokuslanacağım.
Tamam burası bizde abi.
Sasuke oynama tek.
Oha sekiz kişi var lan şurada abi. Baktan görüyor musun?
Enemies ahead.
Bak bak.
Oha! O ne?
Marked a location. Help!
Abi iki baygın yapma.
Direkt rush atarlar, direkt rush atarlar. Kaldır. Ben direkt A atıp geriye çıkacağım bu arada. Tamam sağdan aşağı alacağım Sasu. Nasıl yemedin?
Alan geliyor.
Canları çok az lan.
Alan geliyor, alan, alan geliyor, alan geliyor, alan geliyor. Alana girebilir miyiz biz hızlıca?
E S'si var.
Alan giriyor. Direkt çıkmamız lazım buradan.
Alan mı burası? Aa, burası alan aslında. Burada biraz bekleyelim Barış abi.
Oo direkt bizde.
Aha, tam da çok güzel. Arabayı güzel park et şuraya. Sağ alttaki evde evdekiler gelecek.
Abi ne yapalım biliyor musun?
Evdekiler gelecek daha. Sağdaki evler evdekiler gelecek. Baksana kaç kişi var baba orada.
Tepenin altına girelim mi?
O bizim çocuklar lan, ellemeyelim. Görüyorum da ellemeyelim onlara.
Marked a location.
Abi bu sol taraf dörtlü. Yani bunlara direkt oynayamayız.
Tepenin altına girsek bir kişi kalsa burada. Yani görmüyor. Oraya girersek sağ görmüyor orayı.
Şu drop'a ben bir tane smoke atacağım.
Help!
Kaldır.
Aynen kanka. Canı hiç yok. Ben mini alacağım ya.
Babacım M G'yi versene bana ya. M G'yi versene ya bana.
Verdi. Aynen aynen gel.
Biz seninle ne yapacağız biliyorsun değil mi? Conjure.
Abi altlarına girelim bence.
Evet evet. Ee, Sasu hazır olduğunda söyle. Biz altlarına giriyoruz. Girdik.
Hazırız abi.
Yattık buraya, görmüyor hiçbir yer. Beyler support taştı adam.
Supportla bizi, supportla bizi, supportla bizi.
Arka geldi kaçın.
Arka nere?
Arka mı?
yedi iki.
Kaçı gel bana, kaçı gel bana. Tamam vur bunu.
Smoke lazım bize, smoke lazım bize.
Canı yok.
Arka nasıl geldi lan?
Bir tane kılıç at. Tamam.
Tamam vurduk vurduk, sorun değil.
Abi üstümüz geldi. Alo beyler burada.
Enemies ahead.
Bekle.
Bakıyoruz bakıyoruz.
Üstümüz yaklaşıyor.
Tepe çok sıkıntı.
Tamam be, bekle bekle bekle, bize en son vuracağız.
Hangisi bay? Bir tane daha atıyorum abi, ardından rushlayalım.
Bu gitti.
Baygın o da.
Bu da gitti. Nice oğlum.
Çok güzelsiniz.
Uuu küfür ediyor abi.
Oo eder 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 eder. Hasaki Yuti oy vey. Lan Kıbrıslı burada benim lan.
Bunlar zıplıyor sağ taraf.
Marked a
O iki o ikili mi kazandı oyunu?
Ha, tamam sona kalan bizimkiler.
Helal olsun ama dörtlü fight nasıl alıyorlar?
Baba gel gel, hiç ban yemesin. Hiç hiç ban yemeden çıkalım ya. Gel.
Abi izliyorlardır ha, bildim.
Tamam hiç bunlarla fightlamadık işte.
Alan dışına mı kalacak?
Evet.
Ya da vuralım direkt. Bir şey olmaz, videodan izlerler zaten.
Harbiden vursan abi daha iyi olur ha.
Evet videodan izlerler.
Çocuklar kusura bakmayın, kusura bakmayın, kusura bak, kusura bakmayın, kusura bakmayın.
Vurmamız lazım. Vurmamız lazım.
Vurmamız lazım, ban yiyeceksiniz yoksa. Öpüyorum sizi. Emirhan ve Berkay. Helal olsun çocuklara.
Güzel maçtı.
Oradan nasıl dört kişi çıktı?
Ay.
Lan biz bu çocukların bir de lootunu mutunu aldık, attırdık yere.
Evet. Üstüne ülkeden yolladık.
Çocuklar yeni, yeniden spawn olur anasını satayım çocuklar.
Bedel ödemiş.
Güzel oyun.
Kilimiz güzel mi?
Güzel oyundu bu. Oğlum ne güzel fightlar çıktı maçta.
Oo Barış abi benim hasara bak.
yirmi iki, on bir, otuz üç, kırk iki, kırk yedi kill. Baba çok iyi oyun.
Sen anlamadın ki benim hasarımı.
Ne hasar? yirmi iki bin yirmi dört. Aa, sen Jingle Bell yaparken aa ileri görüşü.
Aynen.
Herkes yüz M V P.
Anlamadım ki.
Conjure doksan sekiz nokta sekiz. Olur böyle şeyler Conjure. Harbi otuz üç, kırk iki, kırk yedi.
kırk yedi. Tabii.
Güzel.
yirmi.
Güzel. Ellerine sağlık diyorum. Güzel maçtı. Vallahi birkaç günün acısını çıkartmış olduk böylelikle. Gözlükler artık iz bırakmış, kusura bakmayın. Umarım videoyu izlerken hoşuna gitmiştir. Eğer video hoşuna gittiyse videoyu beğenmeyi ve abone olmayı zili tüm olarak ayarlamayı sakın sakın unutmayın. Ekranı gördüğünüz videolardan izlemediğiniz varsa tıklayıp geçip onları izleyebilir. Halen daha kanala abone değilsiniz. Şurada bir tane butoncuk olacak. Buna tıklayıp abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.